Coin Saati'nden herkese merhaba. Bugün yeni bir seriye başlıyoruz. Artık en çok oynanan Play to Earn oyunları birlikte tanıyıp öğreneceğiz. Nasıl oynanır, nasıl kazanç sağlanır, neler yapılmalı veya yapılmamalı, bunlardan bahsedeceğim genel olarak. Tabii ki verdiğim bilgiler yatırım tavsiyesi değildir, bunu unutmayalım. İlk olarak Axie Infinity ile başlayacağız. En büyük market cap'e ulaşmış Play to Earn olarak karşımıza çıkıyor. Hemen hemen en büyük oyuncu kitlesine de sahip diyebiliriz. Eski olduğu için çok fazla oynayanı var. Çok fazla detayı olan bir oyun. Mutlaka iyice kendi araştırmanızı da yapın. Sadece bu oyun için değil, farklı izlediğiniz kanallar veya oyun tanıtımları da olsa kendi araştırmanızı yapmadan hiçbir projeye dalmayın. Pokemon'dan esinlenerek yapılmış bir oyun. Grafikleri çok iyi. Oynarken keyif alabileceğiniz bir oyun. Ben aynı zamanda bu karakterleri League of Legends'taki prolara da benzettim. Bugüne kadar satılmış en pahalı Axie sekiz yüz yirmi bin dolarmış. Aktif olarak üç milyona yakın oyuncu bulunmakta oyun içerisinde ve markette dönen paranın büyüklüğünü siz buradan görebilirsiniz. Oyunda iki çeşit token bulunmakta. Bunlardan birisi S L P. Oyun içerisinde günlük görevleri yaparak kazanabildiğiniz veya arenada savaşarak kazanabildiğiniz token S L P oluyor. Bir de A X var. Ee, bu da sıralamada yer aldığınız zaman oyunun size verdiği diğer token. En az üç karakter ile oynanıyor Axie Infinity. Normalde dokuz çeşit karakter bulunmakta. Fakat en az üç çeşit karakter alarak oyuna başlayabiliyorsunuz. Bir de çiftleştirme var. Her karakter en az yedi kere çiftleştirilebiliyor ve her seferinde çiftleştirmenin değeri artmakta. Oyuna başlayabilmek için önce bir Ronin Wallet'ınız olması gerekiyor. Nasıl açıldığına dair aşağıya bir link bırakacağım. Genelde bu markette bulunan karakterler satılmış oluyor. Bunları almadan önce dikkat edin. Örnek olarak bu satılmamış. Takımınızı nasıl kombinlemek istiyorsanız ona göre güçlerini daha iyi seçerek size en iyi olabilecek karakterleri almaya çalışın. Her karakterin özellikleri, skill'leri sayfayı aşağı çektikçe yazıyor. Bunları inceleyebilirsiniz. Zaten incelemeden takımınızı kurmamanızı öneririm. Burada gördüğünüz üzere karakterlerin özellikleri mevcut. Bir karakterin yedi kere çiftleşme hakkı bulunmakta. Her seferinde dediğim gibi daha fazla S L P vermektesiniz. O yüzden karakterlerin değeri ona göre artıyor. Örnek olarak burada sadece bir kez çiftleşmiş veya hiç çiftleşmemiş yazıyor. Bunları iyi takip etmek gerekiyor. Karakterlerimizin özelliklerine baktık. üç adet karakter seçtik. Fakat para yüklememiz lazım. Ee, Ronin Wallet'ınızı açtığınızı varsayarak anlatıyorum. Kaç çeşit para atma yöntemi var. Bir Metamask cüzdanınız varsa onun da linkini aşağı bırakırım. Nasıl açılacağına dair. Metamask'ınızdan Ethereum alıp buraya aktarıp buradan Marketplace'e gelip oradan karakterleri satın alabilirsiniz. Fakat biliyorsunuz ki Ethereum fee ücretleri oldukça fazla. Bunu alternatif olarak şöyle bir şey geliştirmişler. Binance'te listelenmiş şekilde S L P mevcut. Binance'ten S L P alıp Ronin cüzdanınıza aktarıp buradan da tekrar Ethereum'a çevirebiliyorsunuz. Böyle bir köprü site oluşturmuşlar. Hani fee ücretleriyle uğraşmak istemeyenler için. Bu şekilde aldıktan, yani aktardıktan sonra tekrar markete dönüp karakterlerinizi alabilirsiniz arkadaşlar. Çok fazla detaylı bir oyun olduğu için ikinci bir video çekeceğim. Şimdilik teşekkür ederim herkese. Lütfen kanala abone olup like atmayı unutmayın. İyi seyirler.